Kalkülüs 1 finalde çıkabilecek sorular 18. Bu videomuzda Kalkülüs 1 dersinden final sınavlarında karşımıza gelebilecek İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım, telaffuzlara çok takılmayın. Find the critical points, the intervals where function is increasing and decreasing, local minimum, maximum and inflection points, if they exist, and the intervals where the function is concave up and down for the function fx eşittir x artı 2 cos x on the interval 0, 2 pi kapalı aralığı. Bizden istediği şeyler, critical pointleri istiyor. Fonksiyonun arttığı, azaldığı ve lokal minimum, maksimum, inflection point olduğu noktaları istiyor. Dahası concave up, concave down aralıklarını da istiyor. Buradaki fx eşittir x artı 2 cos x fonksiyonunun bir de kapalı aralık vermiş. 0-2 pi aralığı için sadece bakacağız. Başlayalım. Öncelikle critical point, increasing, decreasing, local minimum, maksimum birinci türevle ilgilidir. F türev x fonksiyonun türevini alıp 0 eşitleyeceğiz. X'in türevi 1, cos x'in türevi eksi sin x'tir. Eksi 2 sin x eşittir 0 dedik. Buradan 1 eşittir 2 sin x olur. Şunu karşıya attım. 2'yi de bölü olarak gönderdim. Sin x eşittir 1 bölü 2 geldi. Bu aralığın içindeki sin x'in 1 bölü 2 olduğu yerler bizi ilgilendiriyor. Sinüs hangi açılarda 1 bölü 2 olur? 30 derecede x eşittir pi bölü 6. Bir de ikinci bölgede 1 bölü 2 olur. 180'den 30'u çıkarttığımız zaman 180'e tamamlayan 30, 150 derecede yani. X eşittir 5 pi bölü 6'dır o da. Bu ikisini bulmakta zorlandığımız takdirde işimiz oldukça zorludur. Buradan birinci türevi 0 yapanların x eşittir pi bölü 6, 5 pi bölü 6 olduğunu anladık. Şimdi türevin tablosunu yapacağız. 0, 2 pi kapalı aralığındayız. Şurayı 0 ile kesiyoruz. Şurayı 2 pi ile kesiyoruz. Şuraya pi bölü 6 diyelim. Bir de 5 pi bölü 6. O da burada bir yerde. Tamam. Burada da f'in türevi var. Şimdi f türevin işaretlerini belirleyeceğiz. Türevimiz burada. 0 ile pi bölü 6 arasından bir değer seçelim. Mesela ne seçebiliriz orada? Kaç derece? 15 derece gibi bir şey seçelim. Ne olur? 1 eksi 2 sin 15. Şimdi burada zaten sinüs 30'da 1 bölü 2 oluyor. Sinüs 90'a doğru büyümektedir. Sinüs 90 dereceye doğru doğru büyür. Sin 30'un 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Bu aralıktan bir şey koyduğumuzda burası 30 derece. 30 dereceden daha küçük bir şey koyarsak bunun sonucu sinüs 15 koysak mesela 1 bölü 2'den daha küçüktür. 1 bölü 2'den küçük bir şeyle 2'yi çarparsak 1'den küçük bir şey elde ederiz. Burası pozitif. Burada çift katlı kök olmadığı için artı eksi artı gider gibi hareketlerde bulunabilir miyiz? Bulunabiliriz herhalde de biz her aralıktan sayı seçerek gidelim. Pi bölü 6 ile 5 pi bölü 6. Burada pi bölü 2 var. Pi bölü 2 koyalım. 90. Pi bölü 2 sin 91'dir. Burası eksi ediyor. Burada mesela ne var? Pi var. Pi'yi getirip koyalım. Sinüs 180 sıfırdır. Pozitif. Geri kalan yerlerde de pozitif. Arttık, azaldık, arttık. Burada bir lokal max var. Burada da bir lokal min var. Şimdi öncelikle increasing decreasing interval'larla başlayalım. Sıfırdan pi bölü 6'ya kadar sıfır kapalı aralık yapacağız. Pi bölü 6 birleşim 5 pi bölü 6'dan 2 pi'ye kadar increasing. Pi bölü 6 ile 5 pi bölü 6 bunlar dahil değil. Pi bölü 6, 5 pi bölü 6 türevin pozitif olduğu yerlerde artanız, negatif olduğu yerlerde azalanız. Biz burada Amerikan sisteminden bahsediyoruz. İtalyan sistemlerinde strictly increasing, decreasing veya İngiliz sistemlerinde diyelim. Bu türevin sıfır olduğu yerleri de artan azalana dahil etme vardır. Fakat bizim Türkiye'deki üniversitelerin %95'i diyelim, türevi sıfır yapanları artan azalana dahil etmezler. O %5'e ben rastlamadım. Şimdi kendimi ortada bir %5 bırakmak için lise seviyesinde biz salakça gittik, İtalyan sistemlerini seçtik. İtalyan, İngiliz, Almanlar da öyle yapıyor olabilir. Türevi sıfır yapanı artan azalana dahil etme gibi bir hareket yaptık. İçinde baktığınızda zaten belli bir mantıksızlık içerdiği için dünyanın bir kısmı onu hiç konuşmaz. Dünyanın bir kısmı da özellikle onu artan azalanı iki sınıflamaya tabi tutarak konuşur. Ama sadece increasing, decreasing dendiği zaman türevi sıfır yapanlar artan azalana dahil edilmemelidir. Neyse, o kısımlarla kafa karıştırmayalım. Biz dahil etmeyeceğiz türevi sıfır yapanları. Decreasing. Şimdi lokal maksimumlara geliyoruz. Lokal maksimum pointleri bulmamızı istemiş. Pi bölü 6'ya Pi bölü 6'yı götürdük koyduk. Fonksiyonda koyacağız. F pi bölü 6. Şöyle götürüp koyalım pi bölü 6'yı bizim orijinal fonksiyonda. Pi bölü 6, f pi bölü 6. Bunu da niye gidip kenarda bir yerde yapıyoruz? O da enteresan. 2 çarpı kosinüs pi bölü 6. Bu kos 30'dur. Kök 3 bölü 2 eder. Bununla çarparsak kök 3 o da pi bölü 6 artı kök 3. Pi bölü 6'ya pi bölü 6 artı kök 3 bizim lokal maksımız. Lokal mine geldiğimizde o da buradan 5 pi bölü 6'ya f5 pi bölü 6. Şimdi onu da götürüp koyalım şunda. F5 pi bölü 6 eşittir 5 pi bölü 6 artı 2 kosinüs 5 pi bölü 6. Burası 150 derece olur. Kos 150 eksi kosinüs 30 derecedir. O da eksi kök 3 bölü 2 eder. 5 pi bölü 6 eksi kök 3. Kök 3 bölü 2 ikiler gitti. 5 pi bölü 6'ya 5 pi bölü 6 eksi kök 3. Bu bir aralığı kapalı aralıkla sınırlarsak bu kapalı aralığın uç noktaları da lokal max min olurlar. Bu hoca şimdi onları istiyor mu istemiyor mu emin değilim ama biz yazmak zorundayız. Matematiksel olarak doğruyu yapalım burada. Bu sıfır peki ne olacak? Burada bu kol artarak geliyor pi bölü 6'ya doğru. Demek ki sıfırda lokal minimum var. Lokal min, burada endpoint diyelim buna. Uç noktalar. Lokal min var sıfırda. Sıfıra f0. Sıfırı götürüp koyarsak buraya 0. Cos 0 ne eder? 1 eder 2. 0'a 2. Tamam. Burada da burada azaldık, arttık. Devam ediyoruz. Burada da artarak ilerlediğimiz için 2pi'de lokal max var. Orada bir tepeye doğru ilerliyor. 2pi'ye f2pi diyelim. Burada 2pi koyarsak 2pi, cos 2pi o da 1 eder. Cos 0'dır neticesinde. 2pi artı 2. 2pi'ye 2pi artı 2. Burada uç noktaları mutlaka koymalıyız. Biz matematiksel doğru yapalım. Hoca istiyor mu istemiyor mu bilmiyorum. Yani çözümü olan sorular değildi bunlar neticesinde. Nasıl çözdüğünü görmedim. Matematiksel olarak kapalı aralık yapıldığında uç noktalar birer lokal max min'dir. Açık yaparsa onlar kesinlikle değildir. Onlar dahil olması gerekir. Lokal max min dediğimiz şeylerin aralığımıza. Şimdi biz sorudaki nelere cevap verdik?
Şimdi find the critical point. Critical point türevi sıfır yapanlar critical pointlerimizde. Bunlar critical point olarak bunları yanlarına şeylerini de koymak gerekir de. Yani x'e şu local max min dediklerimiz, bunlara hadi critical point diyelim. Normalde critical point dediklerinde bu x türevi sıfır yapan x değerleri kastedilir. Sonra onların türevin işaret tablosunda sınıflanmasıyla local max min olarak sınıflamaya devam ediyoruz. Bizim buradaki critical pointlere şu şekilde söylemiş olalım. Yerlerini de yazsak yanlarına daha iyi olurdu da çok da önemli bir detay değil. Şimdi inflection ve concave up, concave down'a geliyoruz. İkinci türeve gideceğiz. Şunun ikinci türevini alalım. 1'in türevi 0. Eksi 2 sin x'in türevi eksi 2 cos x olur. Eşittir 0 dedik. Kosinüs ne zaman 0 eder? 0 ile 2 pi aralığındayız, unutmayalım. Pi bölü 2'de ve 3 pi bölü 2'de 0 eder. Bunlarla şimdi ikinci türevin işaret tablosunu yapacağız. Gene burada 0 ile kestim. Burada 2 pi ile kestim. Şuraya pi bölü 2 dedim. Şuraya 3 pi bölü 2 dedim. F'in ikinci türevi x'i koyduk buraya. Bu soruyu sorun hoca çoğu öğrencinin trigonometrik ifadelerde çok zorlandığını bildiği için sınavda biraz can sıkmak istemiş. Zaten biz bile çözerken canımızı sıkıyor soru. Şimdi pi bölü 2 ile 0 ile pi bölü 2 arasından bir şey alalım. Kosinüs orada pozitif değerler üretir. Önünde eksi ile çarptığımızdan dolayı eksi sonuç gelir. Pi bölü 2 ile 3 pi bölü 2 arası. Burası ikinci ve üçüncü bölgedir. Kosinüs negatif değerler üretir. Buradan seçip bir şey koyduğumuzda sonuç negatif çıkacak. Eksiyle çarptığımız için pozitif oldu. Bu aralıktan bir şey seçtiğimizde dördüncü bölgedir. Kosinüs dördüncü bölgede pozitiftir. Öndeki eksiden dolayı eksi oldu. Bir tane bölgeyi belirledikten sonra eksi artı eksi diye gidiyormuş zaten. Bir bölgeyi belirlemeye odaklanabilirsiniz. Çünkü çift katlı kök diye bir şeyimiz yok buralarda. Burada eğriliğin iç yönü aşağı, yukarı, aşağı şeklinde concave up, concave down aralıkları belirleyelim öncelikle. Eksi sonsuz demeyeceğiz. Sıfırdan pi bölü 2'ye birleşim 3 pi bölü 2'den 2 pi'ye concave down. Sıfırla bunlar dahil ama. Concave down. Pi bölü 2 ile 3 pi bölü 2 arası. İkinci türevi sıfır yapanlar concave up down'a dahil edilmez. Concave up.
Inflection'a geldiğimizde pi bölü 2'de 3 pi bölü 2'de inflection oldular. Pi bölü 2'ye f pi bölü 2 hesaplayacağız. Inflection point diyelim. İkinci türevi 0 yapıp türevin işaret tablosunda da işaret değişen yerler. Şuraları inflection olarak almayacağız. O lokal max min ile ilgili şeyler. Inflection sadece ikinci türevi 0 yapanlara odaklanacağız. 3 pi bölü 2'ye f 3 pi bölü 2. Pi bölü 2'ye f pi bölü 2 bizim orijinal fonksiyon neydi? Bunu alalım da şunları bir hesaplayalım. X artı 2 cos x. X artı 2 cos x. X artı 2 cos x. Pi bölü 2 koyarsak buraya cos pi bölü 2 0 eder zaten. Pi bölü 2'ye pi bölü 2. 3 pi bölü 2 koyarsak cos 3 pi bölü 2 0 eder zaten. 3 pi bölü 2'ye 3 pi bölü 2. Bunlar da bizim inflection pointlerimiz. Soruda sorulan her şeye cevap verdik mi kontrol edip sorumuzu noktalayalım. Concave up, concave down interval istiyordu, bulduk. Inflection point istiyordu, bulduk. Local max min'leri bulduk. Increasing decreasing'leri bulduk. Critical point'leri de söyledik türevi sıfır yapanlar olarak. Tamam. Sorumuzun çözümünü gerçekleştirmiş olduk. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.